Bu zamanda gözün kulağın düşmanında değil, dostunda olacak. Çünkü seni en beklenmedik anında dost bildiklerin yıkacak. Sen onları koruyup kollayacaksın, onlarsa sırtından vurmanın zamanını kollayacak. Acıya alışırsın, dayanırsın ama seni dostun ihaneti yakacak. Hani o kıyamadıkların var ya, sesleri titrese, yerinden kopası, sızım sızım sızlayan yüreğine ateş düşüren dostların var ya, işte onlar seni yaşadığına, yaşayacağına bin pişman edecekler. Sen seveceksin, onlar pişman edecekler. Sen güveneceksin, onlar mahvedecekler. Sen inanacaksın, onlar yok edecekler. Sen kurdukça onlar yıkacak ve yine de asla yaranamayacaksın. Türlü oyunlar, kirli düşünceler, merhametten uzak, nankörlüğe bürünmüş o dost bildiklerin. Sana bu dünyayı bile bile zindana çevirecekler. Dur durak, hatır gönül demeyecekler. Geçmişini yıkıp geleceğine de göz dikecekler. Doymak nedir bilmeyecekler asla. Yalandan mutluluk giydirip en masum hayallerini çalacaklar senden. Yanındayım korkma diyecekler hep. Arkanı döndüğünde kimseyi bulamayacaksın. Kuyunu bizzat onlar kazacaklar. Yüzüne gülüp sırtından kalleşçe vuracaklar. Hiç acımayacaklar. Ne kuldan utanacaklar ne de yaradandan korkacaklar.
Düşmanın darbesi değil, seni dostun sinsiliği yiyip bitirecek. Bu yüzden düşmanından çok dostunu kollayacak, kime sırtını döndüğünü çok ama çok dikkat edeceksin.